Giriş. İnsan hakları her bireyin doğuştan sahip olduğu temel haklar ve özgürlüklerdir. Bu haklar insanlar arasındaki eşitliği ve adaleti sağlamak amacıyla uluslararası düzeyde korunmakta ve savunulmaktadır. Ancak dünya genelinde hala birçok insan temel insan haklarından mahrum kalmakta ve çeşitli eşitsizliklere maruz kalmaktadır. Global eşitsizlikler sosyal, ekonomik, kültürel ve politik faktörlerden kaynaklanarak zengin ile yoksul arasındaki uçurumu derinleştirmekte ve insan haklarının ihlaliyle sonuçlanmaktadır. Bu yazıda insan hakları ve global eşitsizlikler arasındaki ilişkiyi inceleyecek ve bu eşitsizliklerin nasıl ortadan kaldırabileceğine dair çözüm önerilerini tartışacağız. 1. İnsan hakları nedir? İnsan hakları her bireyin doğuştan sahip olduğu devletler veya diğer otoriteler tarafından ihlal edilmemesi gereken haklardır. Bu haklar yaşam hakkı, özgürlük, güvenlik, ifade özgürlüğü, eğitim hakkı, sağlık hizmetlerine erişim ve adil yargılanma gibi temel hakları içerir. Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar insan haklarını koruma konusunda önemli bir rol oynamaktadır. İnsan hakları yalnızca bireysel değil, toplumsal ve küresel düzeyde de eşitlik ve adaletin sağlanmasına hizmet eder. 2. Global eşitsizlikler ve insan hakları ihlalleri. Dünya genelinde büyük bir eşitsizlik söz konusudur. Zengin ülkeler ile yoksul ülkeler arasındaki gelir farkı, eğitime ve sağlığa erişim gibi temel haklar açısından büyük bir uçurum yaratmaktadır. Bu eşitsizlikler özellikle gelişmekte olan ülkelerde daha belirgin hale gelmektedir. Yoksulluk, açlık, sağlıksız yaşam koşulları ve eğitim eksiklikleri gibi sorunlar birçok bireyin temel insan haklarından mahrum kalmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda savaşlar, çatışmalar ve içkiyami krizler de insan hakları ihlallerine yol açmakta ve büyük bir mülteci krizini tetiklemektedir. 3. Yoksulluk ve eşitsizlik, temel insan haklarının ihlali. Yoksulluk, insan hakları ihlallerinin en önemli sebeplerinden biridir. Yoksul bireyler sağlık hizmetlerine, eğitim olanaklarına, barınma imkanlarına ve diğer temel ihtiyaçlara ulaşmakta güçlük çekmektedir.
Bu durum bireylerin yaşam standartlarını olumsuz yönde etkileyerek onların temel haklarından mahrum kalmasına yol açmaktadır. Yoksulluk ve eşitsizlik toplumsal ve ekonomik düzeyde büyük bir adaletsizlik yaratırken dünya genelindeki insanların yaşam kalitesini düşürmektedir. Yoksul ülkelerdeki bireyler aynı zamanda ayrımcılık ve şiddet gibi daha fazla insan hakları ihlaliyle de karşılaşmaktadır. 4. Eğitim hakkı ve küresel eşitsizlikler. Eğitim insanların temel haklarından biridir ve bireylerin hayatlarını iyileştirmek için önemli bir araçtır. Ancak dünya genelinde milyonlarca çocuk ve yetişkin yeterli eğitim olanaklarından yoksundur. Gelişmiş ülkelerde eğitim sistemleri güçlüyken, gelişmekte olan ve yoksul ülkelerdeki çocuklar okula gitmemekte veya okulda kalma süreçleri çok kısa olabilmektedir. Bu eşitsizlik bireylerin potansiyellerini gerçekleştirmelerini engeller ve onları düşük gelirli işlerde çalışmaya zorlar. Eğitim hakkı aynı zamanda kadınlar ve kız çocukları gibi dezavantajlı gruplar için de büyük bir mücadele alanıdır. 5. Sağlık hizmetlerine erişim ve global eşitsizlikler. Sağlık hizmetlerine erişim temel bir insan hakkıdır. Ancak dünya genelinde sağlık hizmetleri arasında büyük eşitsizlikler bulunmaktadır. Zengin ülkelerde modern sağlık altyapılar ve ileri teknolojiler bulunurken, düşük gelirli ülkelerde temel sağlık hizmetlerine erişim oldukça sınırlıdır. Sağlık sorunları yalnızca bireyleri değil, toplumları da etkiler. Yetersiz sağlık hizmetleri bulaşıcı hastalıkların yayılmasına, ölüm oranların artmasına ve insanların yaşam kalitesinin düşmesine neden olabilir. Bu eşitsizlik özellikle gelişmekte olan ülkelerde çocuk ölümlerinin, annelerin ölüm oranlarının ve bulaşıcı hastalıkların yayılmasını tetiklemektedir. 6. Kadın hakları ve global eşitsizlikler. Kadın hakları dünya genelinde önemli bir eşitsizlik sorunu yaratmaktadır. Birçok toplumda kadınlar eşit haklara sahip değildir ve bu durum sosyal, ekonomik ve politik düzeyde ciddi eşitsizliklere yol açmaktadır. Kadınların eğitim hakkı, çalışma hakkı, sağlık hizmetlerine erişim ve şiddetten korunma hakları gibi temel insan hakları genellikle ihlal edilmektedir. Gelişmiş ülkelerde bazı haklar elde edilmiş olsa da gelişmekte olan ülkelerde kadınlar hala eşitlikten mahrum kalmaktadır. Cinsiyet temelli ayrımcılık kadınları toplumda daha zayıf kılmakta ve onlara adil bir yaşam fırsatı tanımamaktadır.
7. Mülteci krizi ve insan hakları. Savaşlar, iç çatışmalar, çevresel felaketler ve siyasi baskılar nedeniyle milyonlarca insan mülteci durumuna düşmektedir. Mülteciler zorla yerinden edilerek başka ülkelere sığınmak zorunda kalır ve çoğu zaman temel insan haklarına erişmelerini kaybeder. Mültecilerin karşılaştığı zorluklar sadece barınma ve yiyecek bulmayla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda güvenlik, sağlık hizmetleri ve eğitim gibi temel haklardan mahrum kalırlar. Birçok mülteci sığınma taleplerinin reddedilmesi ve ayrımcılıkla karşılaşması gibi insan hakları ihlalleriyle karşılaşmaktadır. 8. Global eşitsizliklerle mücadelede uluslararası yükümlülükler. Global eşitsizliklerle mücadele etmek için uluslararası toplumun birlikte hareket etmesi gerekmektedir. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşlar dünya genelindeki eşitsizlikleri azaltmak için çeşitli politikalar geliştirmiştir. Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri SDG'ler gibi girişimler, yoksulluk, açlık, eşitsizlik ve diğer küresel sorunlarla mücadele etmek amacıyla oluşturulmuştur. Ülkeler bu hedeflere ulaşmak için işbirliği yapmalı ve kaynaklarını bu sorunları çözmek için kullanmalıdır. Ayrıca her bireyin insan haklarını korumak ve savunmak için küresel ölçekte bir sorumluluk taşındığını unutulmamalıdır. 9. Gelecekte insan hakları ve eşitsizliklerle mücadele. Gelecekte insan hakları ve global eşitsizliklerle mücadelede daha fazla ilerleme kaydedilmesi beklenmektedir. Eğitim, sağlık, kadın hakları ve mülteciler gibi alanlarda yapılan çalışmalar uzun vadede önemli değişimlere yol açabilir. Ancak bu süreç tüm ülkelerin, toplumların ve bireylerin işbirliği içinde çalışmasını gerektirir. İnsan hakları ihlalleriyle mücadele etmek sadece devletlerin değil, her bireyin ve topluluğun sorumluluğudur. Global eşitsizliklerin ortadan kaldırılması daha adil bir dünyaya doğru atılacak en önemli adımdır. Sonuç: İnsan hakları herkesin eşit ve özgür bir şekilde yaşaması için temeldir. Ancak global eşitsizlikler bu hakların birçok insana ulaşmasını engellemektedir. Yoksulluk, eğitim, sağlık ve cinsiyet eşitsizliği gibi sorunlar dünyada büyük bir adaletsizlik yaratmaktadır. İnsan hakları ihlallerinin önlenmesi ve eşitsizliklerin giderilmesi için uluslararası işbirliği, politika değişiklikleri ve toplumsal farkındalık gereklidir. Gelecek nesiller için daha adil ve eşitlikçi bir dünya inşa etmek herkesin ortak sorumluluğudur.